Arkadaşlar merhaba. Sağ ol. Başımız sağ olsun. Sağ ol. Arkadaşlarım dün bildiğiniz gibi İdlib'de maalesef e, bir hadise yaşadık. Bunun sonunda iki kahraman arkadaşımızı e, şehit verdik. Dünkü şehitlerimiz başta olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum arkadaşlarım. Yaralarımıza acil şifalar diliyorum. Annelerine, babalarına, ailelerine e, saygılarımı, şükranlarımı sunuyorum. Sabırlar diliyorum. E, sabırla, sabırla arkadaşlarım, azimle ve kararlılıkla mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü bu mücadele öyle bir mücadele ki yani bitmeden hiçbir şey bitmiyor. Sonuna varmadan hiçbir şey bitmiyor. Dolayısıyla daha önceki yaptıklarımızın bir anlam kazanabilmesi için de bu mücadelenin sonuna kadar gitmemiz lazım. Bu buradaki yaptığımız emeklerin boşa çıkmaması lazım. Bunun için çalışmamız lazım. Bizim şehitlerimizin kanını yerde bırakmadığımız gibi şehitlerimizin kanının da boşa akmadığını göstermek bakımından da bizim mutlaka bize verilen vazifeyi başarmamız lazım değerli arkadaşlarım. Fırat Kalkanı ile başladı. Daha sonra bildiğiniz gibi Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Barış Kalkanı faaliyetlerimiz devam ediyor. Bunları yaparken de başlangıçta söylediğimin altı bir daha çiziyorum. Tek amacımız hudutlarımızın güvenliği, vatandaşlarımızın güvenliği. Dolayısıyla hudutlarımızın güneyinde herhangi bir oluşuma, adı ne olursa olsun, ister terör koridoru deyin, ister başka bir şey söyleyin, bizim buna müsa- müsa- müsaade etmemiz asla söz konusu değil. seksen dört milyonun güvenliği söz konusu. dokuz yüz on bir kilometre karelik, kilometrelik bir sınırımız söz konusu arkadaşlarım. Bunların güvenliğini sağlamak bizim boynumuzun borcu. Mehmetçik de bunu hakkıyla yaptı. Ve bu terör koridorunu eğer biz Mehmetçik bunu parçalamasaydı, bugünlerde çok daha yoğun, çok daha kapsamlı, çok daha derin, çok daha farklı problemlerle uğraşıyor olurduk. Dolayısıyla bunun da kıymeti, bunun da manası, anlamı iyi anlaşılmalı, bilinmeli değerli arkadaşlarım.